Merhaba canlarım. Güzel bir falla karşınızdayız gene. İyi ki varsınız, buradasınız. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. Zil sesine de basarsanız bildirimleri almış olursunuz. Şimdi kanal üyemiz Papatya Hanım için bakıyoruz. Evet, ruhumuz Papatya. Aşk hayatı ile ilgili istemiş. Bir görelim bakalım neler var şu anda. Evet, gayet güzel şeyler var. Yalnız içiniz biraz kabarmış. İçinizde bir sıkıntı var. Bir sıkıntı var. Bu sıkıntıyı atmaya çalışıyorsunuz açıkçası. Böyle gördüm ben. Ve şöyle söyleyeyim ki bir yolun başından bir işle ilgili bir haber alabilirsiniz. Bir haberiniz var açıkçası burada. Yunus balığı var. Şans, para, maddi anlamda alamadığınız bir şeyler varsa bunu alacaksınız diye de görüyorum açıkçası. Ve bir insanın sizin yanınıza gelip sizinle konuşması var. Yüz yüze gelip konuşacağınız güzel olaylar var. Burada bunu görüyorum. Karşılıklı konuştuğunuz ve mutlu olduğunuz güzel haberler var. Burada bu tarafta. Burada A harfi var. A harfli birinden 3 vakte kadar çok güzel bir haber alacaksınız. Yıldız olmuş etrafınız. Yıldızlı ve güzel bir aşkın sizi beklediğini söyleyebilirim. Ama bazı belirsizlikleriniz var. Kendini gizleyen bir insan olabilir, açmayan bir insan olabilir, tam duygularını göstermemiş olabilir. Ama yakın zamanda açılacağını size söyleyebilirim. Yollardan irili ufaklı haberleriniz, yollardan gelecek olan misafirleriniz de var, görünüyor burada. Açıkçası kalabalık bir ortam içinde görünüyorsunuz. Ve burada bir bulutunuz çıkmış, bir hayaliniz var. O hayalinizi gerçekleştireceksiniz. Hayallerinizin gerçek olacağını söyleyebilirim açıkçası. Yollarınız var, yollarla ilgili konularınız var. Sanki gitmek istediğiniz, yapmak istediğiniz bir şeyler var. Bir barış var burada, bir konuşma, uzaksa sevdiğiniz kavuşma var açıkçası. Yıldızınızın parlayacağı, kariyerinizin yükseleceği bir hayatta görüyorum ben burada. Ve yıldızlı bir aşk, bolluk, bereket dolu bir aşkın geldiğini de söyleyebilirim size açıkçası. Yalnız şöyle bir durum var. Burada ikiniz de birbirinize arkanızı dönmüşsünüz nedense ve küs gibi duruyorsunuz açıkçası.
Böyle görünüyor nedense ve bir olayın neden olduğunu söyleyebilirim bu ayrılığa. Kısa bir ayrılığınız var sizin burada ve S harfi çıkmış burada ve bu kişiden size bir haber gelecek. Bu insan biraz gururlu galiba ve bir şeylerden etkilenip arkasını dönmüş. Siz üzgün gözüküyorsunuz burada. Üzgün bir haldesiniz. Neden kendini kapattığını, neden arkasını döndüğünü anlayamamışsınız. Kalabalık ortamlar var böyle arkadaş grubunuz sizin. Buradan size bir haber, bir mesaj gelecek. E harfi mi desem, F harfi mi desem böyle birinden güzel bir haber alacaksınız açıkçası. Ve görüşmek, buluşmak, konuşmak isteyebilirler sizinle diyebilirim burada. Bayağı bir sıkıntın var. Yüreğin kabarmış, çok üzülmüşsün açıkçası. Ama karşında bir insan daha duruyor senin. Bunun kim olduğunu bilmiyorum. Sanki iki insan arasında kalmış gibisin ve biri uzaktan sizi izliyor sanki. Takip ediyor, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Açıkçası böyle gözüküyor burada. Ve şöyle söyleyebilirim. Bu insan kravatlı, takım elbiseli, iş durumu nahis bir insan. Y harfi var isminin içinde. Y harfi çıkmış bu insanda. Bu kim bilmiyorum ama bu insandan da size bir haber var. Ve siz bu insana uzaktan bakıyorsunuz ama pek sıcak değilsiniz. Bunu söyleyeyim açıkçası. Böyle görünüyor. Lale var önünüzde, lale figürü. Bu aşk hayatınızda güzel gelişmeler yaşayacağınızı, 3 vakte kadar bir insanın size açılması var. Bunun kim olduğunu ben bilmiyorum ama uzak yerlerden geliyor, kravatlı birisi ve size güzel haberler getirecek diye de görüyorum açıkçası. Ve bu insanın isminde S harfi olan insanın değişik insanlarla tanışma, serbest meslek sahibi mi, nasıl bir şey bilmiyorum ama bir kalem var. Masa başı işi olabilir, mimar olabilir, çizimci olabilir. Böyle bir iş gözüküyor açıkçası. Ve yeni yerler görmek, yeni insanlar tanımak, maceracı ruhu baskın gelebilir. Bu insandan size bir haber gelecek ve siz bu insandan haber alacaksınız diye düşünüyorum burada. Ve bu insanın size ciddi bir bakışı var. Ciddiyetle size gelmesi var bu insanın. İki vakte kadar bunu söyleyebilirim açıkçası. Ve şöyle söyleyebilirim de hani Bazı insanların aranıza girdiğini söyleyebilirim. Birilerinden etkilendiğinizi ya da sizi biriyle konuşurken görüp de kızdığını, bazı olaylarda kıskançlık olduğunu söyleyebilirim. Ya da karşınızdaki kişi sizin sevdiğiniz insandır. Ona doğru gidiyorsunuzdur ama arkanızda kalan küs olduğunuz birisi, kuzeniniz olabilir ya da eskiden bu insanla tanışmadan önce sevdiğiniz biri varsa bu insanın da size dönüşleri olabilir diye düşünüyorum. Çünkü eskide kalmış birisi, yeniye doğru gidiyorsunuz açıkçası. Güzel kısmetiniz, güzel teklifiniz var dediğim gibi ve burada da nasıl diyeyim ki V, A harfleri var sizde. V'ye de benziyor, M'ye de benziyor. M, A harfleri var açıkçası. İsminizde geçebilir sizin. Karşılıklı bir görüşmeniz var bu insanla. Ama çok güzel geçecek. Belki masa başında çalışan bir insandan işle ilgili bir yardım da alabilirsiniz diyorum. Açıkçası böyle gördüm. Bakın burada bir kuşunuz var, bir barış var, bir konuşma, bir aydınlanma, gizli kalmış duyguların ortaya çıkması, bir araya gelme, konuşma var açıkçası. Bunu söyleyebilirim. Yalnız bu insanın akıl aldığı kalabalık bir arkadaş grubu olduğunu söyleyeceğim size. Ve arkadaşlarıyla çok beraber olan, arkadaşlarını önemseyen bir insan bu. Ve birilerinden akıl alabilen bir insan. O yüzden de çok dikkatli olmanızı isteyeceğim sizden açıkçası. Böyle görüyorum bu insanı ben. Ve Y harfi var isminde ve bu insandan size şöyle söyleyeyim ben, bir balık var aranızda, bir kısmet, kısmetiniz şansınız olarak gözüküyor bu gelen insanın ama geçmişte yaşadığınız bir insanı unutamıyorsunuz siz. Ben bunu çıkardım bu faldan. Geçmişte kalan birisi var ki hala sizi derinden etkileyen, içinizde kalmış birisi var. Size arkasını dönmüş ve siz bu ilişkide bu insanla tanıştığınızda korkuyorsunuz açıkçası. Olmayacağını düşünüyorsunuz bakın burada. Ama çok büyük bir balık ve çok güzel bir kısmet gözüküyor size bu insan olarak. Ve size geleceğini de görüyorum. Lale figürü var. Zıt kutuplar birbirini çeker derler ya. Koç burcu ile Boğa burcu zıt kutuplarda aslında. Biriniz ateş, biriniz toprak grubu. O yüzden de toprak ateşi pek sevmez aslında. Zıt kutuplardır. Ama zıt kutuplar birbirini çeker. Anlaşma daha uyumlu olabilir. Koç burcuyla birbirinizin ateşini tetiklersiniz bir şekilde ve çok tutku dolu bir ilişki yaşayabilirsiniz. Çünkü bu insanın sizin kısmetiniz olduğunu görüyorum.
Ve sizin bu insana sarılmış olduğunuzu da görüyorum açıkçası. Ve geçmişte yaşadığınız bazı olayların sizi gölgelediğini de görüyorum. Geçmişte bir insan sizi çok yaralamış, arkasını dönmüş, gitmiş ve bir daha bakmamış. Siz bunun da aynı şekilde olacağını düşünüyorsunuz açıkçası. Böyle gördüm. Ve burada bir yunus balığınız var. Bembeyaz. Çok güzel bir kısmet, bir araya gelme ve arkadaş grubunda konuşma var ve bir karar verme aşamasındasınız ve bu kararı netleştireceksiniz. Ama içinizde çok derin bir acı var, çok derin bir sıkıntı var. Bunu söyleyebilirim size. Tabağınıza da bakalım ne var. Evet, bakın burada kuşunuz var ve bu insandan size çok güzel bir haber gelecek. Bu insan ilişkide ciddi yapıda bir insan. Tatlı dilli, güler yüzlü bir insan ve kalbinizin sahibini bulduğunu düşüneceksiniz. Bakın burada bir yüzük var, bir bağlılık var bu insanda ve bu insanın size sevgi dolu gelmesi var. Bakın burada güvercin var. Aşk hayatında çok güzel şeyler olacak. Çok güzel haberler var. Ama siz geçmişte kalan birisini unutmuyorsanız, geçmişte yaşadıklarınızın bu ilişkiyi zedelemesine izin vermeyin. Tamam, zıt kutuplar olabilirsiniz ikiniz de ama zıt kutuplar birbirini çekiyor burada ve güzel bir ilişki olacağını görüyorum ben. Çünkü kuş yuvaya oturmuş, her dileğiniz aşkla ilgili güzel olacak diye de görüyorum. Ve bu insanın size bakışı çok masumane, çok dostane ve çok güzel görünüyor. Açıkçası bunu söyleyebilirim. Ve bakalım kartlarım ne diyecek. Biraz da kartlardan yardım almak istiyorum. Bu insanın akıl fikir düşüncesiyle ilgili ve bakalım siz bu insan hakkında ne düşünüyorsunuz? Ve bu insanın sizin hakkınızda ne düşüncesi var öğrenmek istiyorum açıkçası. Bakalım freedom, serbest olma, hürriyet, özgürce davranmak istiyorsunuz. Daha önce kısıtlandınız, kıskançlık yaşadıysanız çok baskılı bir ilişki istemiyorsunuz. Zerafet, kibarlık, nezaket bekliyorsunuz bu karşıdaki insandan. Ve heart healing var, kalp çalma, kalbini kaptırma, aşık olma. Siz bu insana kalbinizi kaptırıp, kalbinizle kaptırıp aşık olabilirsiniz. Ama bu insanın kalbini çalmış da olabilirsiniz. Çünkü kalp çalma var. Yani bu insan size gönlünü kaptırmış olabilir. Tam duygularını açmasa bile yakında açacağını söyleyebilirim. Healing grief diyor. İyileştirici keder, ayrılıktan sonraki iyileşme diyor bu insanda. Böyle bir durum var sizde açıkçası. Karşıdaki insanda da böyle bir durum var. Bu insan da birinden ayrılmış. Açıkçası birine sırtını dönmüş ama istemediği davranışlar görmüş. Belki bu insan ihanet de görmüş. O yüzden size yaklaşırken temkinli yaklaşabilir.
Bu insanın kendisinde bu yapı var aslında. Birisine arkasını dönüp gelmiş bu size ve sizinle tanıştığı zaman da komünikasyon var, iletişim kurma, iletişime geçme var sizinle bu insanın. Practical intuition, pratik sezgi, hızlı his, öngörü, kuvvetli his var. Sizinle olduğu zaman mutlu olacağına inanıyor ve sizinle olduğu zaman bütün dünyayı silebilecek şekilde düşünüyor bu insan. Health, kendini iyileştirme, iyilik kapısı var burada. Bu insan kendini iyileştirmeye çalışıyor. Geçmişten yara alan bu bir insanda bu insan açıkçası ikiniz de geçmişinizde yara almışsınız. O yüzden ikiniz de temkinli yaklaşıyorsunuz, ağır yaklaşıyorsunuz bu olaya. Ama tekrar bir barışma, bir uyuşma var açıkçası ve bu insanın neler çektiğini bilmediğiniz için belki bir konuda fazla tepki göstermiş olabilirsiniz, sert çıkmış olabilirsiniz. Açıkçası böyle gördüm buradan ve bakalım sizde ne var, onda ne var? Kart resmen fırladı. Çok heyecanlı bir insan bu kartlar direkt kendini atıyor bugün. Bakalım sizde neler var. Schmeichel, Angel of Vengeance, intikam meleği, intikam almayı istemek var burada aslında. Neyin intikamını almak istiyorsunuz ve neyin intikamının alınması gerektiğini düşünüyorsunuz aslında. İçinizde böyle bir istek olmuş. Nedense böyle bir istek çağrıştırmış kartlar. Bunun nedenini bilmiyorum ama bir intikam alma isteği, intikam almayı istemek var. Sizin içinizden geçen bu. Böyle bir isteğiniz var birine karşı. Sanki nispet yapıyor gibisiniz. Ama belki de sizi haksızlığa uğratan, bir konuda hakkınızı yiyen bir hemcinsiniz olabilir. Bu hemcinsinizden belki de intikam. Ya da size karşı birini bulamazsın, işte bulduğun ilişkiler uzun süreli olmuyor diyenler varsa bunlara karşı intikam almayı istemek, bunlara karşı güzel bir ilişki yürütebileceğini göstermek anlamında bir şeyler olabilir sizde. Leylel, Angel of Night var. Gecenin meleği, karanlıkta kalmak, bir şeylerin karanlıkta kalması var burada. Bazı detayların karanlıkta kaldığını, bu insanın size kendini tam olarak göstermediğini, bazı şeyleri gizlediğini düşünüyorsunuz. Haklı olabilirsiniz. Bu insanın acıları var, bu insanın sıkıntıları var ama bunları zaman içerisinde size anlatacağını söyleyebilirim. Yaşadığı karmaşık bir ilişki var ve bu ilişki bu insanı yıpratmış zamanında. Size de temkinli yaklaşıyor olabilir. Biraz yavaş ilerlemek, birbirinizi tanımanız gerektiğini düşündüren hareketler yapıyor olabilir. Biraz kıskançlık babında bir şeyler gösteriyorsa size daha öncesinden gördüğü haksızlık neticesinde bunu yapıyor olabilir. Ama özgür olacağınız güzel bir ilişki yaşayacağınızı da söyleyebilirim size. Remiel, Angel of Visions, vizyon meleği, yenilenme var açıkçası sizde. Yenilenip Yeniden başlama, yeniliklerle bu ilişkiye girme, kendinizi yenilemeniz var bu insana karşı. Zıt kutuplardasınız ama o kadar ateşli, o kadar güzel bir ilişkiniz olacak ki bazen aynı kutuplarda olan, birbirini tamamlayan insanlar, tamamlayan burçlarda bile anlaşmazlık olurken sizinki niye olmasın, daha tutku dolu bir ilişki yaşayabilirsiniz. Kushiel Angel of Punishment, bitirme meleği, bitişler, bitirme var bu insanda. Bu insan birilerine restini çekiyor, bir şeyleri bitirip hayatını toparlayıp öyle başlangıçlar yapacak. Yani bazı şeyleri bitiriyor. Kendisine karışanları, kendisine olmak, kendisine akıl verip ters davrananları, belki hayatında bir bitirme, bitiş var bu insanın dediğim gibi. Hani bir şeyleri bitirip size gelecek. Asmet Angel of Annihilation, İmha meleği, yok etmek, azletmek. Yani bu insan kendisine kötülük edenleri ve kendisine yardımcı olmayanları, haksızlık gördüğü insanları yok edip azletmek ve bir şeyleri bitirip yeniden sizinle başlangıç yapmak isteyebilir. Bazı kötü olayları unutup tekrar bir şans verelim birbirimize diyebilir size bu aklınızdaki kişi. <coughs> Ramp var burada. Angel of Time, zamanın meleği. Yani bazı şeyleri zamana yaymak isteyen bir insan bu insan. Hani aramızdaki olaylarla yavaş ilerleyelim, zaman içerisinde büyüsün, gelişsin, zamanla birlikte olalım diyen ve birbirini daha iyi tanımanızı ve bu ilişkiye sağlam adımlarla adım atmanızı ama birbirinizi sıkmadan, birbirinizi yormadan devam etmenizi isteyen bir insan olabilir. Raziel Angel of Mysterious, gizem meleği, gizlilik, sırlar, gizleme var bu insanda. Bazı şeyleri sizden gizleyebilir. Gizlediği olaylar, söylemediği detaylar olabilir. Size yaklaşırken korkuları olabilir, gereksiz endişeleri ve daha öncesinde bir aldatma yaşamış olabilir, bir ihanet görmüş olabilir ve çok acılar çekmiş olabilir. Yani bir insandan ayrılırken yaşadığı o acılar, o sevgisizlik onu yormuş olabilir. Belki ailesinde yeterince sevgi görmedi. Bunun acısıyla biraz boşlukta hissetmiş olabilir kendini. Çünkü bitişler yaşamış. Ama bitişler ve başlangıçlar var bu insanda. Bitirmiş bir şeyleri artık ve size doğru gelmeye çalışıyor aslında. <coughs> Neden bitirdiğini bilemiyorum ama çok ağır olaylar yaşadığını söyleyebilirim. Belki bir hemcinsinden de bir ihanet görmüş olabilir bu insan. O yüzden zor bir insan olabilir karar verirken.
Değneklerin içi olanı var. Kim beni mutluluğa çağırırsa sadece neşeli bakışlar görecektir. Bu insanla mutlu olmayı hayal ediyorsunuz siz. Ve bu insan sizi çağırırsa mutlu bakışlarla gideceğinizi ve bu insana kanınızın ısındığını söylüyorsunuz aslında. Ve kim beni mutluluğa çağırırsa mutlu bakışlar görecektir diyorsunuz açıkçası. Bu insan birlikte olalım derse ve ileriye dönelik konuşursa ki kendini açık etmesini istiyorsunuz açıkçası ve mutlu bakışlar göreceğini söylüyorsunuz. Bakın dinarların süvarisi var. Ey kalbim senin için müjde var diyor. Bu insan size gelecek, kalbini açacak, kendini açacak. Çünkü gizlediği, anlatamadığı sırları var. Hepsini öğreneceksiniz. Aslında sizi ne kadar sevdiğini de fark edebilirsiniz. Size olan ilgisini de anlatabilir. Kılıçların beşlisi var. Ey fedakar olanı bıçaklayan, kendini bıçaklıyorsun diyor. Burada size yaptığı kötülüğü fark edebilir bu insan. Belki de bu insanla bir ilişkiye başladınız ama bir kıskançlık gibi bir olay, bir tartışma geçti aranızda. Daha ilerleyemeden darıldınız. Bunun sebebi bu insanın sizin fedakar olduğunuzu görmemesi de olabilir. Ey fedakar olanı bıçaklayan diyor. Kendini bıçaklıyorsun. Aslında size kızarken kendine kötülük ettiğinin de farkında bu insan. Çünkü sizi seviyor aslında. Ve saplantılarımızın kaynağı kendi egomuzdur diyor. Yani kendi egosu yüzünden sizi kaybetmek üzere olduğunun farkında. Dediğim gibi değişim gösterip yeni vizyonla egosunu parçalayarak belki bir özürle size gelip sizi şaşırtabilir de bu insan. Ben böyle cesur ilişkilere alışkın değilim. Bu şekilde olmaya alışkın değilim. Ben çok acılar çektim de diyebilir. Ya da ben çok haksızlığa uğradım da diyebilir. Artık saklı olan duygularını size açabilir diye de düşünüyorum. Bakalım güncel enerjiniz nasılmış? Kalp tutan erkek var. Bu erkek sizi seven bir erkek bu erkek. Kalple siz de bunu çok seviyorsunuz. Ve bunun sevgi dolu bir kalbi var ve bu insanın size geleceği gözüküyor. Bakın kırık kalp var burada sizde. Bir şeylerden dolayı kalbiniz kırılmış burada. Ve kırık kalbinizi tamir etmek isteyecek bu adam. Çünkü çok seviyorsunuz belki bu insanı, çok hoşlandınız ama kırık kalbiniz var sizin. Bir şeylerden dolayı kırılmış kalbiniz ve bu kırık kalbinizi tamir olmasını bekliyorsunuz. Kırık kalp enerjisi var. Bakın bu insanın sözleşmeleri var, anlaşmaları var ve ay tanrıçası var. Bu insan duygularını gizleyen, kendini açık etmeyen, sevgisini tam gösteremeyen bir insan. Korkuları var çünkü. Eğer size sevgisini gösterirse zayıf düşmekten ve sizin onu bırakıp gitmenizden korkuyor. Belki de sizi kaybetmekten korkuyor ve o kalbinizin kırılması bundan olabilir. Bir de ortak enerji kartı çekelim. Bakalım ne diyor kartlar.
Evet, altın tutan erkek var burada. Bakın altın tutan erkek var. Siz zamanınızda birini sevmiş, o kişi tarafından kalbiniz kırılmış olabilirsiniz. Burada sağlık durumu iyi, maddi durumu iyi bir insanın size gelmesi var. Belki de bu düşündüğünüz insan bu insandır. Maddiyatı iyi, durumu iyi, kazancı iyi ve her şeyiyle sizi düşünen, size gelecek bir insan var burada. Ama siz daha önce sevdiğiniz biri yüzünden kalp kırıklığı yaşamış olabilirsiniz ve bu ilişkinizin de aynı olmasını istiyor, aynı olmasını olacağından korkuyor olabilirsiniz ve aynı şekilde olması olabileceğini düşünüyor olabilirsiniz. Yani aynı şekilde bir ilişki olmasını istemiyorsunuz. Yine aynı şekilde kalbiniz kırılsın, bir kenara atılın istemiyorsunuz ve bu insanın size kendini, sevgisini göstermesini bekliyor olabilirsiniz. Bakalım tanrıça kartlarım ne diyecek? Ondan sonra aşk kartı da çekeceğim. Bakın kartlar burada atlıyor direkt resmen ve hoplayarak geliyor. Yani bu ilişkinin size hızlı bir şekilde geleceğini görüyorum ben. Bir mucize bekle, dualarının duyulduğuna ve cevaplandığına inan diyor. Yani mucizevi bir aşk gelecek size. Dans ederek, kendine iyi bakarak ve ilahiliğini takdir ederek içindeki tanrıçayı uyandır diyor size kartlar. Bakalım onun güncel enerjisi nasıl? İlahi olanla iletişime geçmek için bir sunak ya da güç yeri oluştur diyor. Ve bu insan gerçek sevgiyle gelecek size. Kalbindeki romantik kıpırtılar evreni sana en harika aşkı getirmesi için harekete geçirdi diyor. Yani en harika aşkı, en güzel aşkı size getirecek bu kıpırtılar. Bunu söyleyebilirim ve bu insanın size sevgiyle gelmesi var. İlahi iyileştirici gücü iletmek için bir kanalsın. Bu insan size geldiği zaman aklınızdaki kişi, sevdiğiniz insan sabırla ve güzellikle size gelecek ve sizin bir iyileştirici gücünüz, ona mutluluk verici yanınız, rahatlatıcı bir yapınız olabilir bu insanın üstünde ve ona iyi gelebilirsiniz. Bunu size söylemek isteyecektir bu insan. Bazı şeyleri karanlıkta bile bıraksa artık kendini aşacak diyebilirim buradan. Ve bir aşk kartı da çekiyorum. Bir sen bir o diye. Bakalım neler var. Bir de ortak bir aşk kartı çekelim de ortak kararınız ne olacak? Bakalım sizde ne var? Sizde romantizm dolu dakikalar var. Aşkının enerjisini yükselt. Bugün aşkını ara ve değişik bir plan yap. Bugün onu düşünürken sevgini gönder. Mutlu anları canlandır. Onunla bir gelecek imgele ve ilişkinize şükret. Ben aşkımla çok mutluyum demelisiniz. Olumlamanız bu. Karşıdaki insanda aşk çekim yasaları var. Benzer enerjilerin birbirini çektiğini söylemek istiyormuş size. Ve bize ait olmayan aşk enerjisi er ya da geç biter. İlk andan itibaren enerji çekim etkisi Titreşimler aşkı belirliyormuş, öyle demek istiyormuş size ve gerçek aşkın yaşam enerjisini arttıracağını düşünüyor ve gerçek çekim yasasında ve gerçek aşk etkileşiminde aşk yaşanır diyor, kaçış olmaz. Çaresiz hissetmeme, inanmama, korku aşkı çekmenizde zorluk yaratır. Aşkta siz ne istiyorsanız o olur. Kimse siz istemeden sizi üzemez diyor. Yani ben bile sen istemeden seni üzemem diyor. Ve romantizm dolu dakikalara da hazır olun sizin kartınızda. Ortak kartınızda da onu affet, enerjini temiz tut diyor. Yani kendinizi affederken onu da affetmelisin. Onu affet, kendini de diyor. Çünkü bu durumlarda bir durumlara düştüğünüz için de üzülmemeniz gerekiyor. Belki bu insan sizin kalbinizi kırdı, ayrıldı ama belki maddi sorunları vardı, belki ailevi sorunları vardı diyebilirim bu insanın. Belki kalp kırıklığı yaşamıştı. Çok kırık bir kalbiniz var, bunu söyleyebilirim bu insanla ilgili ve bu insan size dönecek. Çünkü hem sevgi dolu hem maddi durumunda iyileştirmiş durumda. Onu affet, kendini de. Evren böylece istediğinden de fazlasını sana sunacak. Rahat ol ve inan. Odağını değiştirme. Geçmiş deneyimleri, korku ve olumsuzlukları bugüne taşımayın. Melekler kimseyi geri çevirmez. Rüyalarınızda tekrar eden ve gözünüze çarpan sayılar ile gelen mesajlara, hayvan ve bebeklerin işaretlerine dikkat edin. Birbirinizi affedin, enerjinizi temiz tutun ve geleceğe olumlu bakın diyor kartlar. Ne yapmanız gerekiyormuş? Karşılıksız aşk hayal kırıklığı gibi bir şeymiş sizinkisi ama ve bu aşkın olacağını söylüyor. Bu insanın kalbini size kaptıracağını söylüyor. Yani siz bunu daha önceden aşık olmuş ama söyleyememiş olabilirsiniz sevginizi. Platonik olarak bakmış olabilirsiniz belli bir süre. Arkadaş çevrenizdendir. Birlikte çalışıyorsunuzdur. Bir şekilde her gün görüştüğünüz bir insandır. Ama tam sevginizi söyleyememiş, karanlıkta kalan yanlarınız var. Ve bu insandan tam sevgi dolu bir işaret göremediğinizi düşünürken görebilirsiniz. Yani Haziran ayına aşkla giriyorsunuz. Hazırlıklı olun ve size sevgilerimi gönderiyorum. Ben mutlu olursunuz inşallah diyorum. Çünkü çok güzel kartlar çıktı. Bir bakalım şuradan ne olacakmış. İyi o ekilmiş tohumlar var. Harekette geçici bir duraklama. Gereksiz endişeleriniz var. Lütfen kendinizi iyiliğe, pozitifliğe odaklayın. Bu insan size gelecek duygularını açacak. Bu insan sizi seviyor ama kendini dengelemek istiyor aslında. Korkuları da var. Kaybetme korkusu, yaşadığı hayal kırıklıklarının aynısını yaşama korkusu, sizde olan gereksiz endişeler bu insanda da var. Ya olmazsa ya yapamazsak gibisine. Ama çok güzel bir ilişki doğacağını ve romantizm dolu dakikalar geçireceğinizi söyleyebilirim. Beklediğiniz, aşkta olmasını istediğiniz dileklerinizin olacağı, yerine geleceği gözüküyor.
O yüzden de ben mutluluklar diliyorum ve almak için kendinize izin ver diyor. Çünkü bu insan size aşkıyla gelecek ve almaya hazır olun diyor. Başkalarına verebilme kabiliyetinizi arttıracakmış. Bununla da son kapanışı yapıyorum. Sevgilerimi yolluyorum. Her şey güzelliklerle olsun. Gönlünüz mutluluk, huzur, sevgi, bolluk, bereket olsun diyorum. Hoşça kalın, şen kalın, sağlıcakla kalın.